Merhaba arkadaşlar, ben OktayÖzdemir, bir yayınımıza daha hoş geldiniz.
Bugün 28 Ağustos. Almanya kökenli Sovyet vatandaşların tarihindeki kara bir sayfa olarak yeniden anılıyor. 1941 yılında İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesinde Stalin yönetimi yüz binlerce kişiyi tehdit olarak görmüş ve Volga'dan Ukrayna'ya farklı bölgelerde yaşayan 900 bini aşkın insanı Sibirya ve Kazakistan'ın uzak coğrafyalarına sürmüştü. Çoğu ağır çalışma kamplarına gönderildi. Açlık, soğuk, hastalık ve kötü yaşam koşulları bu zorunlu göçü büyük bir insanlık dramına dönüştürdü. Bugün Almanya'da ve dünyanın farklı kentlerinde düzenlenen anma etkinlikleri hem bu acı tecrübeyi yaşayan kuşakları yad ediyor hem de tarihsel hafızayı diri tutmayı amaçlıyor. Köln'ün Hahnwald semtinde yapılan inşaat çalışmalarında dün akşam saatlerinde 2. Dünya Savaşı'ndan kalma bir bomba bulundu. Uzman ekiplerin incelemeleri sonrası çevredeki güvenliğin sağlanabilmesi için bugün sabah 9 itibariyle 400 metrelik alanda geniş çaplı bir tahliye çalışması başlatıldı. Bölge sakinleri kontrollü şekilde evlerinden ayrılırken kriz masası süreci koordine ediyor. Yetkililer çalışmaların gün içinde tamamlanmasını hedeflendiğini ancak bomba imha sürecinin gidişatına göre tahliye süresinin uzayabileceğini duyurdu. Almanya'ya 2015 yılında gelen yüz binlerce sığınmacının 10 yıl sonraki durumu merak konusuydu. Şimdi elimizde yeni bir araştırma var ve sonuçlar oldukça dikkat çekici. Çoğu artık iş sahibi. Alman İş Gücü Piyasası ve Meslek Araştırmaları Enstitüsü'nün yeni raporuna göre 2015'te gelen sığınmacıların %64'ü bugün iş sahibi. Bu oran %70'lik genel ortalamanın sadece biraz altında. Erkek sığınmacılarda istihdam oranı %76'ya çıkarken kadınlarda bu oran %35'te kaldı. Avrupa'da düzensiz göçmenlerin haklarına dair yapılan en kapsamlı araştırmalardan biri çarpıcı sonuçlarla gündemde. Araştırmaya göre düzensiz göçmenler birçok ülkede kağıt üzerinde bazı sosyal ve çalışma haklarına sahip olsa da bu haklara erişimleri neredeyse imkansız hale geliyor. Avrupa'da düzensiz göçmenlerin yaşam koşullarını mercek altına alan yeni bir araştırma bu grubun en temel haklarını bile kullanmakta büyük zorluk yaşadığını ortaya koyuyor. Almanya'da sınır kontrolleri yeniden tartışma konusu oldu. İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt'in Mayıs ayında başlattığı sıkı kontrollerin bilançosu açıklandı. Resmi verilere göre son 3,5 ayda yaklaşık 11.900 kişi sınırdan geri çevrildi. Bunlar arasında 660 kişinin iltica başvurusu bulunması dikkat çekiyor. Özellikle sığınma talebinde bulunanların geri gönderilmesi hukuki açıdan tartışmalı. Berlin İdare Mahkemesi bu uygulamanın Avrupa Birliği hukukuna aykırı olabileceğini hükmetmişti. Dobrindt ise kendinden emin. Uygulamaların hem Alman hem Avrupa hukukuna uygun olduğunu vurguluyor ve alınan sonuçları yüksek etkili bir başarı olarak nitelendiriyor.
Pakistan'da aylardır belirsizlik içinde bekleyen yaklaşık 2000 Afgan için umut ışığı doğdu. Almanya daha önce kabul sözü verdiği bu kişilerin transferi için yeniden adım atıyor. Hukuki süreçler ve Berlin İdare Mahkemesi'nin aldığı emsal karar Almanya'yı yükümlülüklerini yerine getirmeye mecbur bıraktı. Özellikle sınır dışı uygulamasına hazırlanan Pakistan hükümetinin baskısı sürecin hızlanmasında etkili oldu. Berlin'de yapılan açıklamada bazı ailelere program kapsamında kabul edildiklerinin iletildiği ve önümüzdeki günlerde aktarmalı uçuşlarla Almanya'ya getirilecekleri ifade edildi. Avrupa'da Ekim ayından itibaren pasaportlara damga vurulmayacak. Avrupa ülkeleri artık 12 Ekim'den itibaren dijital giriş çıkış sistemine geçiyor. Yeni sistemle birlikte Schengen bölgesine giriş yapan AB vatandaşı olmayan yolcuların bilgileri dijital ortamda toplanacak. Yolculardan pasaportun yanı sıra fotoğraf ve parmak izi alınacak. Bu veriler sisteme kaydedilecek. Bu yöntem ülkede ne kadar süre kalındığının otomatik hesaplanmasını sağlayacak. Amaç düzensiz göçü ve vize ihlallerini engellemek. Yeni düzenleme vizelerin yerine geçmeyecek. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da Schengen bölgesinde 90 günden kısa seyahatlerde bu sistemden etkilenecek. Yani vize alma zorunluluğu devam ediyor. Sistemin ardından 2026 sonlarında bir başka uygulama daha devreye girecek. ETIAS. Bu sistemle birlikte Avrupa'ya vizesiz seyahat eden ülkelerin vatandaşları da yolculuk öncesinde çevrim içi izin almak zorunda kalacak.
Havada kalan uçak, yolda kalan yolcu yok. Haydin arkadaşlar Almanya.